Ne oluyor ya? Ne bu şimdi? Ana sınıfında mıyız? Buyurun şöyle öne oturun. Savaş Hoca canlı yayınla mı bağlanacak? Anlamadım ben. Anlaşılmayacak bir şey yok. Yaygaranın oyunu. İzleyelim bakalım. İzleyelim izleyelim de ben bu oyunu bozarım. Aa. Hayalet okuyor. Ama hayalet olsam bile kasırgadan kaçamıyormuş. Beni yakaladılar. Evet, duydunuz. Bizim elimizden kimse kaçamaz. Gerekirse vay hattı gibi yakalan şifresini kırarız. Allah'a affedin beni. Bir daha tüm kurallarınızı uyacağım. Bir daha uğraşmayacağım kasırgayla. Arkadaşlar beni dinleyin. Uğraşmayın kasırgayla. Çok üzülürsünüz. Ayrıca Duygu gibi bir kız üzerine taş zaten. Evet. Artık rahat bir nefes alabilirsiniz. Aile tokçuğu paketledik ve buradan defolup gitmesini istedik. Kasırga kuralları dört. Kasırga sizden bir şey istediğinde onu derhal yapacaksınız. O da yaptı. Artık tehlike yok. Günlerdir evinize tıkılmıştınız. Korkudan ormana bile gidemiyordunuz. Ama artık bu çile bitti. Artık ormanlarımız güvenli. Kasırga sayesinde. <laughs> Buna inanan da ne bileyim. O zaman Kasırga'ya bir alkış. Bu seferi kutlamak için kasırga herkese gofret dağıtacak. Ay ben... Hayatımda bu kadar sahte bir şey görmedim ya. Yapmayın arkadaşlar. İki gofrete satmayın bizi. Yalan bunlar oyun hepsi. Vallahi bence gayet gerçekçi bir performanstı. Hello mimikler, o jestler. <laughs> Sen susar mısın? Arkadaşlar inanmayın. Yalan bunlar. Kasırga, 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 kasırga. Ya bunlara mı inanıyorsunuz gerçekten? Ya inanmayın bunlara.